Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün kanalımıza hoş geldiniz bu arada. Ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün bir challenge'ımız yok. Size şöyle bir söyleyeyim ki ben dürbünsüz Scar oynamayı çok alıştım. O yüzden bugün sadece Scar oynuyoruz. Let's go! Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Arkadaşlar başlayınca ben geliyorum. Bir önceki videomuzda böyle şansım olmuştu. Güzel bir şey olmuştu. Direkt başlamıştı. Bu video başlayacağını düşünmüyorum ama görüşürüz diyorum ve başlayınca ben geliyorum diyorum. Oğlum bu bana kim var ki? Şunu şuraya lan. Alın arkadaşlar. Paketus. O ne lan? Para hum. Bu ne lan? Plat Yok kanka ben altınım. Ama Prashumar Pra Pa Rashumar Paharu Paru Paras Humarkal My phones katılıyorum ama yoksa yerim seni. Ayağında bana şaka şaka. on bir dakika oldu lan, hala açılmadı mı? What the fuck? Şunları alıyorum. Ya onu çok güzel yaptım var ya. O introyu yapamasaydım, bir de o intro koymaya şeyini bulamasaydım biterdim. Yani güzel yapıyor videoyu. Şeye bakacağım böyle bir şey. Oğlum otuz dakika oldu. İki de Aa, aramak istiyorum. Sabah video. Sabah akşam patates. Çarşamba perşembe patates. Gideyim biraz derslere bakalım. Dersim. Ama. Ben ya be. Gel. Gel elime gel. Gel. Git bakalım lan. Nasıl? Pehu seni. Şimdi bakalım. Oturayım. Sabah, akşam patates. Çarşamba, perşembe. Söylemiyorum. Telifli olabilir. Dostum. Dostum. Arkadaşlar tamı tamına iki ellide iki elli dakikadır bekliyorum ve sinirlerimi bozdu. Koltuğa yumruk atacağım.
As. Atmasam daha iyi olurmuş. Zaten başladı maç. Parmağım acıdı ya. Güzel de vurdum. Ses çıktı. İnşallah duyamamıştır. Annem beni mahveder. Sen M dört'ün mü? M dört. Bakın arkadaşlar, elli iki seviye olan kişi M dört koymuş. Bak şimdi o M dördün nasıl yapıyorum. Hayır. Mi? Mi dedim bu arada arkadaşlar. Gene mi P doksan oynayacağız? No. No, no, no. Ah. Dürbünsüz oynamaya çok alıştım demiştim. Neyse arkadaşlar, şöyle göstereyim. Dürbünsüz oynayacağız. Tekrar. Bir ısınma yaptım.
Reloading.
sekiz bin mermisinde kafasına tutturdum, kaçıyorum. Şimdi şöyle gelelim.
Team match, let's go.
Şu anda siz benim nasıl olduğumu bilmiyorsunuz ama. Şimdi bir anda kamerayı açıyormuşum, biliyorsunuzmuş. Öyle, bak buradan gelecek o adam, buradan geldi.
The blue team has scored for the first time.
Yok abi burada adam. Yokmuş, tamam. Böyle fre atmaya çalıştım oraya. Şöyle girelim. Bak burada adam olabilir mi? Bak abi.
Cover me.
Gel ah. Ah bak. Şu anda o bug'ı yaptın kanka.
Target down.
Yapıyordu lan az kalsın. Şöyle beş dakika. Kanka ne oluyor? Arkadaşlar bu arada intromu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Oğlum oraya attım, işe yaramadı mı? Fans. Ses geldi. Selam. Aleyküm abi. Dur ben gerçek silahımı bir seçeyim. Fans. Herkese merhaba arkadaşlar. Değil. Bunu buna tak. Bu da değil. Bunu dur. Bunu buna tak. Okey. Yine şimdi bak nasıl.
I need a weapon.
Bak şu anda aldım beni. Aldı lan. <laughs> Hayır abi. Hile de hile. Saymıyorum ki.
Attack the mark.
Adam nasıl diyeyim? Sen buradan mı geliyorsun?
K doksan sekizin mermisi ben denediğimde oraya gitmiyor. Size bunu söyleyeyim. Ya yapmış abi. Ben bunu şimdi... Bekle koçum. Bekle bak nasıl geliyorum oraya. Yapmayın şu ağzına sıçtığımın seni ya. Ya bir rahat bırakamasın anne. Bak oraya geleceğim silahımla. Sıçacağım onların ağzına.
I need a weapon.
Sprey mükemmel de. Ne oluyor lan? Koçum bak. Başlarım senin.
The blue team
Abi yetkili yok mu şu oyunda ya? Banlayın şu şeyi. Ay banlayın diyorum. Hop selamünaleyküm. Beni sıkıştırdınız. Teşekkürler abi. Selam dedim mi? Abi kullanmayın şu şerefsizin bug'ını. Pardon. Bak ağzına tükürdüm gene yeteneği. Git lan bir.
Killing spree for the blue team!
Ha şimdi ölümsüzlüğü açar kanka. Çıkar sıçacağım ağzına da. Tamam gelmiyor. Bu bizim için daha iyi. Şimdi şu ağzına bak. Kullanırsalar ben bunları... Şimdi insanların da hakkına girmemek için çıkacağım da şu adam tekrar geldi. Kullanma. Tamam seni vurmuyorum koçum. Bak şu kullanıyordu.
The blue team's streak has just been put to an end.
Tamam artık kullanmamayı öğrenmiş. Buradan bir. Dur vurmayacağım adamları.
The match is over, and the blue team is in the lead.
Adamlar kendi hakkıyla oynuyor, hakkıyla oynasın. No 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 no. Sen bir.
Yallah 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 yallah. Oğlum.
Cover me!
Oğlum bizim adamlar özel hareket yaptı.
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
Koçum. Alıyoruz ya bu maçı. Seh yaptık adamları. Seh. Yürüyün gidin lan. Arkadaşlar bu arada merhaba. Diyecek bir şey bulamadım. Ha, like atıp abone olmayı unutmayın. Lan. Burayı açtım yanlışlıkla. Gel. Senin ama
Blue team victory!
victory. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.